Merhaba herkese, iyi akşamlar. Logo günlük grafik ee, bir üyemiz istedi. Yani zaten üzerinde bakıyorum. Logoda değişen bir şey var mı? Şimdi logoda değişen bir şey yok. Yani genel grafik anlamında logo devam ediyor. Devam ediyor derken bir alanda e, bu yüz elli civarlarında bozulamıyor aşağı doğru. E, yukarıda da olmadı, tutunamadı. Şunu bir sileyim. Yani burada geçen e, şeyden videodan anlattığım meseleler var. Onların işareti bunlar. Evet. Şunu da sileyim. Bu e, yukarıda yaptığı direnç ve paralel e, yatay alanda. Şöyle bir evet gözü gönlü açılsın grafiğin. yirmi günün elli, e, önemli olan yani elli günün üstünde. Kanalın içinde, e, yükselen paralelin içinde elli günün üstünde. Ha şu var. Beklenen şu tabii işte logo e, bölünecek bedelsiz. Kar dağıtacak yani kısacası. Temettüyü e, payla, pay biçiminde dağıtacak. Fiyat o hani daha beklentiler var çünkü işte iki yüz olur mu, iki yüz elli olur mu falan. Yani biraz önce Hektaş'ta söyledim. Yine bir üyemizin de istediği bir hisseydi. Şimdi logo için aynısını söylüyorum. E, fiyata her şey dahil. Teorimiz bu bizim. Yani bugünkü fiyata her şey dahildir. Bitti. Ha, ya, gitmez anlamına gelmesin. Bakın bunu da tekrar söylüyorum. Bir şey olur. Başka bir bahane olur. E, bir haber akışı ne bileyim ben. Yani tekrar gidebilir. Bu kural değildir. Ama tradersanız aslında bunu böyle kabul edersiniz. Yani demek ki şu an her şey fiyatlandı. Ben böyle söylerim. Fiyatlanabilecek her şey fiyatın içinde şu an. Ee, yukarı yönlü hareket yani e, zaten sürüyor aslında. Bitten bir yukarı yönlü hareket yok e, kısa vadede. Çok açılmıştı yani hemen ısınmıştı. Şu yüz yetmiş yüz seksene değdiği günlerde şu dört beş gün çok hızlı hareket etti yukarı doğru. E, bir satıcı var yani satıcı geliyor. Geçen videoda da anlattığımı hatırlıyorum. Yani bakın soruyorlar şey yabancı satıyor, niye satıyor? Bilmem ya da büyük yerli fonlar satıyor. Şimdi arkadaşlar bu adamları yani sizin olumlu aldığınız haber çok büyük fonlar içinde kar realizasyonuna bir fırsat. Yani müşteri varken satacak adam kağıdı. Ne zaman satacak? altmış liradan beri taşıyor belki. elli liradan taşıyor logo. İşte zaten ya da şöyle söyleyeyim, son beş yıldır hep bu kağıtta adamın fonu. Yani portföyün fonu hep bu kağıtta. Güveniyor logoya, seviyor, biliyor hisse şeyi, firmayı tanıyor, e, kar ediyor. O da hep burada bir şeyini tutuyor, fonunu tutuyor. E, bu adam ne zaman sat, satacak bu kağıtları? İşte haber olduğu zaman satacak. Şimdi aşağıda sürünürken satmaz ki adam. Yani niye zararına? E, bir şey olacak. Bölünür. O da zaten bunu hesaplıyorlar fonlarda. Bu bölünür, eder. E, karlı firma karını dağıtır. E, biz de işte hisseler çoğalıyor neticede onların da. E, dolayısıyla biz de satarız. İşin aslı özü bu.
Aa, onun dışında trend de dediğim gibi yüz kırk dört üstünde kaldıkça yukarı yönlü trend orta vade devam. Onda bir bozulma yok. Ama üstündeki hareketler spekülatif, gider gelir. Yarın bir daha kırar. Ee, yüz seksen altı burada takip ettiğimiz direnç gelemedi. Yani kanal dışına çıkarsa, e, tekrar yukarıdan bir del-, delme pozisyonu olursa kanalı yüz seksen altıya bakacaksınız. E, kırılıyor mu kırılmıyor mu? Kırılıyorsa, e, iki yüz zannederim onlara falan denk gelir. Şimdi bakmanın gereği yok. iki yüz on civarlarında da diğer bir direnç var. Aşağı yönlü bir kırılım olmadıkça, en nihayetinde majör anlamda söylüyorum, yüz otuzun altında bir gidiş olmadıkça, e, çok büyük sıkıntı değil. yüz otuz kırılırsa bir yüz on teması beklenir arkasından. Yani şimdi sırayla söylersem yüz kırk dört, yüz otuz, yüz on, üç tane de majör anlamda destek var. E, logo yani iyi bir firma. E, gene daha önce de bölündüğünü hatırlıyorum yine. E, genellikle böyle de payını dağıtıyor. O da orta uzun vade hep iyi bir şey vardır onun da. R S I elli üçe soğudu tabii, kendi ortalamasının altında. M A C D'de işte ilk histograma bir kırmızı koymuş bugün. Söylenecek başka bir şey yok logoda. Ee, yani fiyat hareketi bitti mi diye sormuş arkadaş. Tabii biten bir şey yok fiyat hareketi olarak. Ama tabii hikaye devam mı? İşte o tartışılır. Yani o haberi aldı, yapacağını yaptı. E, neredeydi? Haberi aldığı zaman yüz kırktaydı. yüz seksene patladı falan. E, şimdilik eğer en bilinen bu teoriden yola çıkarsanız, başında söyledim yani fiyat her şey dahil teorisinden yola çıkarsanız e, tabii her şey, e, fiyatlanmış olarak düşünülür. Söylenebilecek, e, başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar.